Selamünaleyküm. Oo aslanım.
Ya,
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
yavrum.
Aa, nasıl
Amanın, amanın, amanın.
Sen çeksene bizi. Kralım.
Yavrum hoş geldin oğlum.
Nasılsın?
Elhamdülillah şeker gibi yere çaksalar gibi.
Halam. Ne yapıyorsunuz?
Allah razı olsun.
Bunlar ne?
Onlar kedi maması. Özledin mi beni?
Çok özledim oğlum ya.
He? Vallahi mı?
Vallahi.
Ben de seni özledim kral.
Yavrum.
Nöbetten geldim dedim şu kralımı alayım geleyim.
Allah razı olsun.
Nasılsın?
İyiyim yavrum.
Tıraş zamanında gelmiş.
Ya yapalım.
Tıraş da yapalım seni. Vallahi yapalım, olmaz böyle.
Yapalım oğlum.
He? Ha, halamı da almışsın yanına. Oh. Kebap. Bir şey soracağım.
Kaç para bunun söyle?
Bilmiyorum, bir şey soracağım. Doğru söyle ama.
Tamam.
Anamı özledin mi?
Yok.
Yemeklerini özledin mi?
Yok.
Özlemiştir ya.
Berkay'ı özledin mi?
Berkan'ı çok özledim.
Şeyi? Adı neydi? Murat'ı?
Murat'ı da. Hepsini özledim.
Annemi de özledin. Ya bırak şimdi ya, yapma baba ya.
Annemi özledim. Yok özlemedim.
Ya özledin, özledin, özledin.
Yok.
Ağlama, niye ağlıyorsun kralım benim. Ha, kedilere mama getirdim.
Ay dur.
O şeymiş hala.
Ha.
Köpek mamasıymış. Köpek var mı burada?
Yok.
Köpek de vereyim istersen mama biraz.
Yok.
Vay be kralım.
<laughs>
Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor yavrum ha. Ya.
Halamla geçirdin. İyi güzel sohbetler yaptınız.
Hala da gelecek.
Evet, evet, evet.
He?
Hala da gelecek. Ha.
Aa, of valla.
Yalnız bırakmayı düşünmüyor.
Hadi. Tamam. Hadi gelsin. Hala sen de geliyorsun.
Yok yok gelme. Anne gitsene.
Gel gel, ben seni geri getiririm.
Geri getirir git.
Ben bırakırım seni istediğin zaman.
Bir hafta kal dayımla.
Aynen kal kal. Kal.
Ramazan'da.
Ramazan'da bak hiç anam da sevinir. Vallahi ikiniz oyalanırsınız. He?
Tam senin kafada.
Tamam.
36 saat namaz kılıyor.
Kim bu da?
Ya.
Eyvah eyvah eyvah.
Bir namaza duruyor.
Bak. Ha.
10 dakika sonra bir daha şey alıyor, tekmil alıyor. Bir daha tekmil.
Unutuyor.
Allah. <laughs>
Geçmişi kaza ediyor çok.
Ha, geçmiyor bu da annem de öyle.
Birikmişi çok fazla.
Bir şeyden önce namaz kılıyor. Namazdan önce bir namaz kılıyor. Babam da diyor ki günahı çok diyor. Günahı mı çok annemin?
Günah çok.
Ondan değil mi? Ya bu kadın.
Kabir namazı kılıyor.
Allah aşkına.
Aha.
Ne yapacağız biz böyle ya? He? Kral.
Sana kulaklık da aldık.
<laughs> Yok ya.
Ya bir kulaklık aldım sana.
Helal ya valla.
Sana bir kulaklık aldım var ya. Onu da bozmayacaksın ama.
Nereden aldın?
Yok.
Bir benim kulaklıkçı arkadaşım var. Ondan sonra o hem de böyle içine girenlerden.
İyi yapmışsın. He, onlar daha iyi oluyor.
Ha, içine girenlerden. Ondan sonra şimdi bugün geliyor, gidip alacağım onu. Saat eğer alabilsem 3'ten sonra alacağım.
Tamam. 3'ten sonra.
Ha, 3'ten sonra geliyor.
Tamam.
Bakacağız. Tamam. Şimdi moralini de düzelttik. Moralde de sıkıntı yok.
Evet.
Moral iyi mi?
İyi.
Kendine geldin mi?
Geldim.
Tamam.
Biraz ağrısı var. Dün başı ağrıyordu.
Ne başı ağrıyor?
Biraz
İlaçları bitti.
Aa.
Ben alayım diyorum, aldırtmıyor.
Bitti mi? Bu akşam bitiyor diyor.
Bitti bitti ya ilaçları hep.
Tamam. Gidelim hemen iç ilaçlarını.
Gece 4 gibi uyuyabilmiş. Kafasına biraz takmış. Başı ağrımış. Dün de kötüydü.
Başın niye ağrıdı? Yağlı mı yedin?
acaba ya
Vallahi bilemiyorum. Bir hafif
yağlı yiyince mi ağrıyor?
Yağlı kolesterol var ya.
şey
Kolesterol mu var bu zayıfı?
Tabii kolesterol var.
mezeliğe gittik. Ondan mı oldu bilmiyorum.
Mezarlığı da bulamamışsınız.
Ben bulacağım bulacağım. Üçüncü ada.
Bulacağız. Tamam.
Üçüncü adayı öğrendim ben.
Orayı yapalım.
Sonra ben atlayacağım gideceğim dayı.
İkimiz gidelim.
Tamam. İkimiz gidelim.
İkimiz gidelim. Tamam.
Üçüncü adadaymış.
Tamam.
Üçüncü adada bunlar tarif etti. Büyük ağaç var dedi. Bir de küçük bebek mezarı varmış. Etrafı demirliymiş.
Demirli tamam.
Heh. Üçüncü adayı buldum.
Tamam.
Duydun mu dayı? Dayı.
Ya ben de diyor ki sen bu ana şey kardeşin mezarını alıyorsun. Babamın mezarını alıyorsun. Benim babamın mezarını niye almadınız diyor. Aradan 32 sene, 36 sene geçmiş.
Tamam artık o geçmiş geçmişte kaldı. Yapacak bir şey yok.
Babam almamış işte ya.
Bundan sonrasına bakacağız. Bundan sonrası önemli olan bizim için.
Ben bulacağım. Üçüncü ada dedi arşiv.
Tamam, üçüncü ada biz babamın dedemin mezarını bulacağız.
Yok oğlum bulunmaz.
Bulacağız. İstersen kemiklerini çıkartırım.
Yok yok.
Bir tane bizim bir takipçiden bir tanesi diyor ki Allah aşkına akla bak. Kral amcayı diyor koklatalım diyor bir köpeğe diyor. O mezarı diyor gidiyor babası <laughs> bulur diyor.
Olabilir, köpeklerin sezgisi çok kuvvetli.
Yok kemik kalmaz ki, gitti. Toz oluyor kemik.
Toz olsun, o toprağa karışmış kokusu vardır.
Yok ya gitmiyor. O imkansız, o bitti o. Öyle bir şey yok.
He. Yok, üçüncü adadaymış.
Öyle bir şey yok. Üçüncü adam.
Arşivde not alınmış. Arşive girdim ya ben. Dayı orada. Arşiv. Arşiv, arşiv.
Ha.
He, iki tane adamla konuştum orada. Baktılar.
Üçüncü adada dediler. Ama üçüncü adanın parsel olarak siz kendiniz tespit edeceksiniz dediler.
Ha, duydun mu?
Heh, üçüncü adayı öğrendim. Tamam mı? Sonra ben gideceğim dayı oraya. Üçüncü adaya gideceğim.
O gitme yalan, o geçti gayrı.
Bakacağım.
Yok yok, geçti.
Yo yo, sen merak etme. Sen dedemin mezarını bulacağım.
Yok yok, o zaman
Biz küçüktük dayı.
o bitti gayrı, tamam. Bırak kapat, boş ver.
Tamam. Tamam, kapatalım.
O beni görüyormuş, o öyle bir görmediği bir şey yok.
Yok mu?
Başına varacaksın.
Ha.
Nasıl sen akşam oldu evine ocağına dönüyor. Burayı da tarkada bulacak. Tapu olacak, tapu. Tapu olacak. Sen şimdi ne kadar 22 bin şey yeri 22 bin dediysen, 3 bin dediysen onlar yalan, onlar geçti.
Bu ezbere biliyor aslında şeyini. 22 bin diyor bilmem kaç, ben onu not alayım.
Hmm.
Yirenli oranın adamı, yirenli adam gündüz akşama kadar uğraştı. Senden sonra ben bir daha gittim. Bir daha gittim.
Kaç kere gitmiş.
O bir tane de serseriye çarpıldım.
Ha, bunu dolandırıyorlardı bir de bunu.
Sonra sen kurtardın.
Ne insanlar var ya.
Ya. Bunu mezarlıktan kandırıyorlar işte, babanın mezarını biz bulduk gel diye. Dedim sen nereden buldun dedim ya. Aldım telefonu. Sen nerede? Kimsin lan sen dedim. Ondan sonra falan filan. İyi dedim, bekle geliyorum ben dedim. Sonra telefonlar açmadı adam.
Adam bırr kaçtı gitti.
Ya fırsatçılar.
Ya.
Güvenliklere el ediyorum böyle. Anlamıyorlar. Amca diyor, az bir gelip de söyleseydin biz onu tutuklardık. O nice kileni kandırdı burada diyor.
Neyse.
O kedi yukarıdan atlamıyor mu ya? Nasıl bağırıyor lan?
He.
Köpek gibi şey ya. Her gelene bağırıyor mu öyle o?
Ağlıyor işte dışarı çıkma şeyi. Ev kedisi ama o.
Ev kedisi.
Çıkarsa kaybolur. Ha. O cam ona şey geliyor.
Ona da ver şundan bir tanesini.
Tamam. Filiz ablamınkine de veririz.
Aynen öyle. Vay be kralım.
<laughs> Oğlum ya çok özledim ya.
Özledin ha beni. Ben de seni çok özledim babam ya.
Çok özledim.
Vallahi billahi.
Geldi mi Berkar?
Berkay dün değil evvelsi gün geldi. Ben uyuyordum. Bana diyor ki mesaj atıyor. Amca seni çok seviyorum diyor. Ben seni çok seviyorum amcam diyor. Sana Boncuk ne yaptı dün? İşkembe çorbası var evde.
Öyle.
Of. Ne işkembe biliyor musun bir de? Kimden aldık? Kemal'lerden. Kemal'in sana selam var.
Ha. Aleyküm selam.
Kemal'in selam var.
Aleyküm.
Kemal diyor ki şey sorduk Kenan'a. Kenan diyor ki kurbanlar geçen seneyle neredeyse aynı para diyor. Bu sene diyor zamlanmadı diyor.
İyi o zaman oğlum.
Bu sene de diyor neredeyse aynı para olacak diyor.
İnşallah.
Ha, aynı paradan vereceklermiş.
İnşallah.
İnşallah değiştirmezler tabii.
İnşallah.
Bakacağız. Bakacağız edeceğiz.
İnşallah.
Babacığım benim be. Demek anamı özlemedin ha. İnsan karısını özlemez. Kadın süslendi, hazırlandı, seni gelecekti.
Ya.
Bu arada Kadınlar Gününüz kutlu olsun hanımefendisinde.
Teşekkür ederiz. Sağ ol.
Bugün Kadınlar Günü.
Ne diyor ya?
Ya.
Ha. Kadınlar günü ne demek yani?
Ya Kadınlar Günü işte kadınlar.
Emekçi Kadınlar Günü.
Emekçi Kadınlar Günü.
He?
Emekçi Kadınlar Günü, emekçi.
Ha.
Yengem de annem de emekçi.
Evet, anamınkini de kutlayacaksın sen. Olur mu?
Bırak, boş ver, ana karıştırma. Bırak.
Eyvah eyvah. O emekçi değil mi?
Ne?
Emekçi değil mi o?
Yok.
Değil.
Niye dayı yemeğini yapıyor senin?
Yok.
Üstünü giydiriyor. Temizliyor. Yıkıyor. Öyle yapacak bir şey yok. Kimler vardı burada şimdi?
Hadi şu çayı bir kızım.
Tamam.
Çay oldu mu? Ver bana. Hemen şu çayı versen. Sen çay ver.
Ay yaşa be.
Hay yaşa be. Aslanım benim be. Geldik be geldik. Geldik.
Gitme diyorum gidiyor.
Yok ki şimdi o bizim ev, sen bu bizim eve geldin zaten biliyorsun değil mi? Balkona çıkıyor orada gelene gidene bakıyor ya.
He, rahatlıyor.
O rahat ediyor orada sigaramı değil mi?
Ya.
Balkona çık sigaranı iç. Orası iyi geç sen. Orası iyi kralım. Kahvaltını yaptın mı?
Ha, yaptım.
Hah.
Çorba içtim.
Oh ne çorbası?
9 kilo çorba içtim.
Bakabildiler mi sana?
Çok baktılar.
He?
Çok baktılar.
Emine baktı mı sana Emine?
Allah razı olsun.
Emine'nin çorbalarını gördüm.
Çok çorba.
Emine bir blenderla dırıt dırıt bir şeyler yapıyordu. He? Biz anlamayız kızım öyle çorbalardan. <laughs> İçti mi onu? Mercimeği de hiç sevmez.
Ay çok beğendi.
Beğendi mi? Anamın hiç sevmiyor.
Evet.
<laughs>
Yo vallahi çok beğendin değil mi dayı?
He?
Mercimek çorbası yaptım ya, beğendin değil mi?
Evet, çok güzel.
Güzeldi ha?
Çok güzel.
İyi iyi aferin.
Hani Süleyman'a da bir sen çay.
Ben orucum.
Ha tamam.
Ben benamaz mıyım?
Allah kabul etsin.
Tamam.
Ben benamaz mıyım?
He?
Gavur muyum ben?
Yok, Müslüman.
Ne alaka be?
Elhamdülillah.
Sağlıklısın, tutuyorsun.
Aynen şükür. Hurmayla tutuyorum biliyor musun bir de? 3 hurma. Sahurda başka bir şey yok.
İyi.
Allah kabul etsin yavrum.
Amin.
Niye Sinop yazıyor orada?
Allah'ım kabul etsin.
Ya Sinop öylesine yapıştı. Sinoplu arkadaşını aldım.
Ha, belli olsun Sinop.
Ha ya. Dün nöbetçiydim işte.
Hmm.
Gitti yine birisi. Her nöbet bir ölümlü vakamız var mutlaka.
Neyi vardı?
Kalp krizi geçirdi.
Kaç yaşındaydı?
82.
Allah rahmet eylesin mübarek Ramazan'da.
Vardı yaş. Güzel günde öldü.
Vay be kralım. Herkesin sana çok çok selam var.
Aleyküm selam.
O bizi izleyenler her gün seni sordular. Her gün.
Allah razı olsun.
Kral nerede? Kral nerede?
Allah.
Gelsin artık. Bırak. Vallahi izlemele bile mi düştü biliyor musun? Herkes kralı çok seviyor. Kral nerede? Kral nerede? Aşağı yukarı kral. Aşağı yukarı kral. Sigara ne içti?
O sigarasından işte.
LD mi?
He.
LD aldınız.
He.
İyi.
Ona da zam gelmiş, alma bırak dedi.
Kaç para olmuş?
76 olmuş.
Oo.
65 miydi, öyle bir şeydi değil mi?
76 mı oldu senin sigara şimdi? Ne diyorsun sen ya?
Ya öyle diyor.
Evet.
Bakkal öyle diyor.
Evet oldu oldu. Sadece Marlboro'yla parlamente gelmedi. Onlara da 2 gün sonra gelecekmiş.
Dedi ki o bakkal kandırıyor dedi bana.
Yok yok yok. Geldi sigara, zam geldi. Sigaralara zam geldi babam. Yapacak bir şey. İçmeyeceğiniz abi.
Ha.
İçmeyeceğiniz abi. İçmeyin. Gerek yok. Bu polo diye sigara mı var ya?
Ne bileyim, annem aldı. Polo da var. Kaç çeşit?
Allah Allah. Kaç çeşit sigara var?
Kütüphanede yok o kadar isim. <laughs> Kitaplarda yok. Ay başım çatlıyor Allah.
Niye?
Çok vurdum kafama.
Nereye vurdun?
Ağrı kesici almıyorum, inat ediyorum. Başıma.
Eyvah eyvah. Sular doldurmaya gittik. Suları doldurdum.
Dün.
Dün değil evvelsi gün.
Ha.
Nereden dolduruyorsunuz?
Orada bizim bir kurt dolmuş diye bir köy var.
He.
O köyden dolduruyoruz. Gittim kral gelmeden şu işleri de halledeyim dedim. Suları da doldurdum.
Allah razı olsun.
Ondan sonra başka ne yaptık? Başka bir şey yapmadık.
Demek Berkar geldi ya.
Berkar geldi.
Murat gece mi çalışıyor?
Murat gece şimdi senin yatakta yatıyor Murat. Sabah geldi. Senin yatakta yatıyor bu boş.
Ha, o da mı nöbetçi kalıyor?
Ha, o da 12 çalışıyor ya.
He.
Şunlara da bakın işte. Refleks neymiş?
Ne faydası oluyor bunların?
Bu kedi maması baba, kedi var ya burada sokakta.
Ha.
Onlara verecek Emoş. Seni de sevdiler kız. Herkes sana çok selam söylüyor.
Ve aleykümselam.
Teşekkür ettiler. Dediler ki işte ona da çok teşekkür ederiz. Bak dedi bizi kralsız bırakmadılar dedi.
Öyle.
Ne var bunun içinde? Kıyma.
Baba onun içinde ne var? Ördek tavşan eti.
Ördek, tavşan eti.
Ha, bunda ördek tavşan eti. Çeşit çeşit getirdim. Bunda ne varmış? Ton balığı alabalık. Bunda ne var? Kuzu eti. Sade kuzu eti. Bunda ne var? Biftek. Bu beyaz balıklı. Beyaz balık neymiş ya? Somon ton balığı. Bu da kuzu eti. Bu da somon ton balığı. Çeşit çeşit. Burada bizi takip eden birisi gönderdi.
Bunu.
Tabi bunları dağıtıver diye. Biz de dağıtıyoruz işte. Sokaktaki kedilere veriyoruz.
Vallahi Allah bereket versin. Bereketini artırsın.
Aynen öyle. Amin amin. O ben mamayı kedi maması sanıyordum. Köpek mamasıymış o.
Kuru mama mı?
Kuru mama ha.
Ama onu da yiyorlar kediler.
Allah Allah.
He, bizimki bu sokakta kedileri besliyoruz diye şey yapıyor. Kimse bakmıyor doğru dürüst. Şu karşı komşu birazcık bakıyor. Tepki alıyoruz.
Değil mi?
Evet. Hayvanlara bakıyoruz diye. Çöp oluyormuş orası. Bilmem temizliyoruz da.
Bu çok vicdansız insanlar var ya. Ulan onlar Allah'ın sessiz kulları ya.
Bilmiyorum.
İlk önce onlar
Ama işte rahatsız oluyorlar. Siz bu sokağa bu kedileri siz alıştırdınız diyorlar bize.
onlardan hesap sorulacak ilk önce ya. Ben hemen böyle bir tane video çek bana at. Buraya ve yemin ediyorum hayvan derneğini yığarım buraya. Ağzına sıçarlar onların hepsini.
Tepki veriyorlar. Yani sokak kirleniyormuş işte
Siz ilk önce evinizi temizleyin.
şeylik yapılıyormuş.
Bırak sokağı. İlk önce evlerini temizlesin onlar.
Bizim kediler de alışkın olduğu için bizim evin çevresindeler hep.
He. Kaç kedi var?
Ya böyle uğruyorlar, saatleri var onların.
Allah Allah.
He, gidiyorlar mahalleyi geziyorlar. Ondan sonra yemek saatlerinde geliyorlar, biliyorlar hani buraya biz şu öne hep mamaları dolduruyoruz ya da camların önüne.
He.
Onlar biliyor.
Kaç gibi gidelim kral?
He?
Kaç gibi gidelim?
Nasıl, canın nasıl istersin?
Alamı da götüreyim ben.
Hı hı.
İyi oldu.
Nasıl uykusuzsan yatarsın.
Ben yatacağım zaten.
Annem hazırlanıyor.
Gidelim mi?
Dur sen çayını iç bir. Çayını iç ondan sonra.